Ya Allah'ım ya, sabahtan beri bekliyorum, ağaç oldum burada ya. Nerede kaldı bu çocuk ya? Ya bir odayı bulmak bu kadar zor olabilir mi ya? Beni çıkıp arattıracak yani illaki. Şey pardon ya, bir bakar mısınız? Bir şey soracaktım da. Emirhan'ı gördünüz mü acaba ya? Bir dakika, bir durun da bir şey soracağım. Ama ben bağırmak zorunda kalıyorum böyle. Heh. Merhaba Lightbird Hanım. Acaba bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Emirhan'ı gördünüz mü acaba?
En son Satürn'ün köşesinde gördüm. Uranüs'e doğru gidiyordu.
Ya ben bu çocuğa Mars'tayım dedim ya. Uranüs'e niye gidiyor? Pardon Rucksomnin Bey. Emirhan'ı hiç buralarda gördünüz mü acaba? Yanında Mahmut da olacaktı. Galiba Mahmut'u gezdirmeye götürdü. Uranüs'te görmüşler en son. Siz gördünüz mü acaba?
Bak buradan çıkıyorsun. Şu Satürn'ün köşesinde bir tane merkez cami var.
Evet.
O caminin oradan sola dön. Heh işte Emirhan orada.
Vallahi aradım, taradım, her yere baktım arkadaşlar. Hiçbir yerde yok ya. Hiçbir yerde yok ya. Bir buluşmaya da saatinde gelse zaten şaşıracağım. Mecbur burada bekleyeceğiz arkadaşlar ya.
A few moments later.
Ya sonunda gelebildin Emirhan ya. Nerede kaldın ya? Sabahtan beri seni bekliyorum. Her yerde seni aradım biliyor musun?
Ya yolda gelirken trafik vardı. İki tane uzay gemisi çarpışmış. Bütün trafik kilitlenmiş. Çok kötü durumdaydı.
Zaten bütün aksilikler bizi bulsun ya. Hepsi bizi bulsun. Şimdi oyuna gireceğiz. Imposter falan da olamazsak o zaman gör bir de sen.
Ben imposter olsam da seni korurum. Hiç merak etme sen.
Ya Emirhan biliyordum zaten ya. Adamsın sen, biliyor musun?
Biliyorum.
Neyse tamam, sen biraz şımardın galiba. Biz oyuna geçelim artık istersen.
Hadi gel saklambaç oynayalım.
Ya küçücük yerde ne saklambacı Emirhan, gel şuraya ya.
Hadi bul beni bak. Saklandım, hadi bul.
Aa, Emirhan nerede acaba ya? Hiç de göremiyorum, yeşil yeşil. Hiç görünmüyor. Mahmut'u da hiç görmüyorum zaten.
Ana harbi bulamadı.
Emirhan.
He.
Görüyorum seni.
Sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Ya crewmate olduk arkadaşlar ya. Neyse olsun, Emirhan'la beraber görevleri falan yaparız en azından. Emirhan sen de crewmate'sin değil mi?
Evet ya, ben de imposter olamadım.
Tamam o zaman hep beraber gezelim ki imposter bizi öldüremesin. İkimiz böyle birbirimizin arkasını falan kollarız. Çünkü şu dosya yükleme görevleri falan çok uzun sürüyor. Sen yaparken ben seni korurum. Ben yaparken de sen beni korursun, tamam mı?
Tamam sen merak etme.
Vallahi yine diken üstünde oynayacağız arkadaşlar ya. Yine imposter olamadık. Crewmate olduk ikimiz de. Bu beyaz niye bizim etrafımıza dolanıyor anlamadım şu anda ama inşallah görev yapmak için duruyordur. Emirhan hadi biraz çabuk ol ya. Hadi daha benim görevlerim var. Al işte. Hemen bassın. Hemen bassın ya. Ne gördünüz ya? Kimse ölmemiş ki ya. Bu niye bastı şimdi? Acaba bir şey falan mı gördü, şüpheli bir şey? Hemen soralım kim olduğunu arkadaşlar. Ben de şimdi şüphelendim.
Bumpsan diyor. Bumpsan hangisi bakayım? Beyaz. Aa, o beyaz az önce bizimle de gelmişti, yanımızda dikilmişti Emirhan, hatırlıyor musun? Ki kesin bu var ya, bizi öldürmek için gelmişti. İkimiz olduğu için öldürememişti. Kesin bu ya. Ben direkt verdim oyumu arkadaşlar.
Ben de verdim beyaza. Kesin beyaz, bak görürsün.
Arkadaşlar ya elenmedi ya. İkimiz de ona oy verdik ama elenmedi. Neyse artık beyaza dikkat ederek oynayacağız. Allah'tan Emirhan var. O beni koruyor görev yaparken ben de onu koruyorum. Emirhan olmasaydı bu oyunu nasıl oynayacaktım bilmiyorum ya. Zaten çok korkuyorum.
Ben de hiç korkmuyorum sen varsın yanımda diye.
O zaman gelsene ya. Nereye gidiyorsun? Bak hemen görevlerimizi yapıp bitirelim de şu oyundan çıkalım kazanıp da ya. Zaten kim olduğunu bulamadık imposterın da, al işte yine bastılar ya. Bir de ölmüş vay, kimse ölmedi. Ya niye basıp duruyorsun ki anlamadım ya. Neden basıyorsun? Bu kesin imposter ya. Zaten oyalamak için uğraşıyor burada bizi. Yemin ederim imposter bu ya. Ben oyumu buna vereceğim arkadaşlar. Bu kesin imposter ya. Emirhan da zaten ona verdi. Oh be sonunda ya. Herkes imposterın kim olduğunu anladı artık ya. Sabahtan beri korku içinde vallahi, geçen el boşuna elemedik. <gasps> Arkadaşlar imposter değilmiş bu. Vallahi yandık ya. Yemin ederim yandık ya. Emirhan gel peşimden ya.
Geliyorum.
Şurada bir kart görevimiz vardı. O da yarım kaldı zaten. Bastılar emerceniye. Hemen şuradan bir kartımızın ödemesini yapalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu görevleri hep beraber yapacağız, tamam mı? Sen o görevi yap Emirhan. Ondan sonra çıkalım. Bak elektrik odasında var benim. Yukarıda köşedeki odada falan var. Onları falan bir halledelim, tamam mı?
Yapıyorum şimdi. Tamam bitti. Hadi gidebiliriz artık. Elektrik odasında benim de görevim var.
Ya var ya Emirhan, geçen gün sensiz girdim oyuna. Ondan sonra tam buradan yürüyorum böyle, elektrik kablolarını çözeceğim. Ondan sonra Emirhan? Emirhan ya, kapılar kapandı. Emirhan. Ya hayır ya, sensiz devam edemem Emirhan buradan sonra. Buraya kadar birlikte geldik. Ah tamam, açıldı kapı. Vallahi bu haritada yürü yürü bitmiyor ya. Bir oradan görev çıkıyor, bir buradan görev çıkıyor. Hadi Emirhan gidelim. Benim şu sol üst odada görevim var. Burası da biraz kalabalıklaştı sanki ama. Bilmiyorum, impostorun işi de aslında biraz zor gibi yani. İkimiz dolanıyoruz çünkü. Bence bizi öldüremeyecek. Vallahi bu görev de çocuk oyuncağı arkadaşlar ya. Hepsi çok kolay, baksanıza. Aha. Vallahi biri öldü ya. Vallahi biri öldü. Aşağısı çok kalabalıktı ya. Bak bu aşağıdan geçiyordu. Siyah aşağıdan geçiyordu Emirhan. Beraber gördük. Allah'ım ya, kim vardı? Mavi vardı orada, kırmızı vardı. Ya mavi ya kırmızı Emirhan ya. Vallahi ben maviye vereceğim arkadaşlar. Kırmızının kafasında aynı benim gibi kalp var. Çok masum görünüyor. Ama mavi öyle değil. Mavinin boynuzu falan var kafasında. Kesin var ya bir hainlik var onda. Kesin mavi.
Ben de maviye veriyorum. Biz kazanacağız, hiç merak etme.
Ya biz maviye verdik ama yani yine elenen olmadı ki. Kimse anlamıyor mu impostorun kim olduğunu ya? Bu kadar zor olamaz ki. Mavi işte, mavi. Al işte, öldürecek şimdi bizi.
Hemen görevleri yapmamız lazım. Hemen. Zaten az kişi kaldık. 6 kişi şurada. Vallahi gelip öldürecek. Al işte elektrikleri kesti. Emirhan neredesin? Emirhan. Ya gitti ya. Emirhan nereye gittin? Ha Emirhan tamam. Oğlum ayrılma yanımdan, ayrılma. Vallahi bak bizi öldürecekler ha. Gerçekten öldürecekler bizi. Kırmızı da zaten peşimizden geliyordu. Şu görevi ben yapamamışım. Onu bir tamamlayayım. Evet şimdi bunu da yaptık. Birkaç tane görevimiz kaldı arkadaşlar ama hani ben birazcık tırsar gibi oldum. Emirhan bir şeyler yapsak yani. Sen oradan kameraya bak. Allah mavi burada. Emirhan mavi burada. Ayrılma sakın bak yanımdan. İkimiz dolanınca kimse bir şey yapamıyor bize. Sakın yanımdan ayrılma. Bak kırmızıyla mavi yukarı gitti. İkisinden biri ölürse imposter ortaya çıkıyor zaten. Sakın ayrılma yanımdan, tamam mı? Şu görevi de yapayım. Hadi diğer göreve gidelim. Vallahi arkadaşlar. Allah vallahi bir ölmüş. Vallahi bir ölmüş. Kim ölmüş ya? Mor ölmüş arkadaşlar. Moru da hiç görmedik ki biz böyle. Nerede öldü? Kim öldü? Allah'ım ya. Vallahi vallahi mahvolduk ya. Bak şu maviye veriyoruz Emirhan, tamam mı? Mavi var ya kesin imposter o, kesin o. Maviye veriyorsun tamam mı Emirhan? Eli... Ha işte ortaya çıkarsın böyle ya. Vallahi bizim yanımızdan da geçti o kadar. Allah'ım iyi ki öldürmedi ya. Imposter mı bakayım? Evet ya imposter işte, ben biliyordum ya. Oyunun başından beri biliyordum zaten onun imposter olduğunu ya. Vallahi çok güzel oynadık. Bakayım iki tane görevim var Emirhan. Onları da yapalım. Hemen gel benimle. Senin görevleri falan da yapacağız. Sonra benimkiler bir bitsin, seninkileri de yapacağız. Oğlum bu imposter oyunu iyi biliyor bak. Sabotaj falan yapıyor sürekli ya. Sen git onu çöz, ben şuraya bir bakayım. Kimse yok burada. Tamam sakin. Sen git çöz, ben bakıyorum arkandan. Sen hiç sıkıntı yapma, tamam mı? Aha kırmızı da burada vallahi, o herhalde çözmüş. Aynen o çözmüş. Ama televizyonda bugün şey vardı. Tom ve Jerry vardı. Emirhan onlara bir baksak mı ya? Onları bir izleyelim bence.
Vallahi Mahmut da çok seviyor. Bence de izleyelim ya. Ben de çok severim Tom ve Jerry'yi.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Asıl ortalığı karıştıran Jerry biliyor musun? Tom'un yaptığı hiçbir şey yok yani. Jerry geliyor bunun damarına basıyor. Tom da sinirleniyor. Ondan sonra olay çıkıyor. Sonra Tom şey olmuş oluyor. Suçlu olmuş oluyor. Vallahi bak. Neyse ya televizyona daldık, şeyi unuttuk. Neyse biraz sonra bir daha gelir bakarız. Oyunu unuttuk. Şimdi görevleri yapmamız lazım. Hala ortalıkta dolanan bir tane imposter var arkadaşlar. O yüzden görevleri hemen tamamlamam lazım. Ben şu dosya görevi... Ha dosya değilmiş. Tamam güzel. Elektrik kısa görev. Kısa görev hemen yaptım çıktım. Bakayım benim görevlerim bitti arkadaşlar. Şimdi bak yine sabotaj yapıyor. Yine sabotaj yapıyor. Bu kırmızı mı acaba ya? Ben anlamadım ki ya. Acaba bu mu? Aa vallahi bak Jerry yine ortalığı karıştırmış herhalde. Dur şu frekansı ayarlayayım hemen. Hemen dönüp bakacağım ya. Oğlum ne oldu? Ne oldu? Sabotajı çözüyordum ben. Emirhan öldün mü ya? Vallahi kazandı imposterlar. Ya arkadaşlar ya. Televizyona daldım. O şey ya sabotajı çözüyordum ya. Emirhan ya özür dilerim ya. Vallahi seni koruyamadım ya.
Aslında seni öldürecekti. Ben kendimi senin önüne attım.
Ya vallahi adamsın Emirhan ya. Ben bunu bildiğim için seni çağırdım zaten oyuna. Biliyordum beni koruyacağını. Vallahi ben seni koruyamadım ama bu oyun daha dikkatli oynayacağım. Gerçekten bak.
Şşş, sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Ya yine crewmate olduk arkadaşlar ya. Ben zaten geçen oyunda demiştim bize vent atlamak nasip olmayacak. Emirhan sen de mi crewmate'sin?
Evet ya, ben de crewmate oldum.
Ya bu bizim kaderimiz ya. Gerçekten biz buraya ölmek için gelmişiz arkadaşlar ya. Başka şansımız yok. Neyse şu görevleri yapalım da bu yaprakları da kim uçurdu burada ya? Rüzgar yok, bir şey yok Allah'ın uzayında. Ben anlamıyorum ki bunları kim uçuruyor. Neyse sinirlendim bir an. Hadi gel gidelim Emirhan, şu görevleri yapalım. 3 tane görevim var benim aşağıda, bakayım. Aynen senin de var ama önce benim görevleri yapalım, sonra seninkilere geçelim. Zaten bu görevler kolay, hemen bitiriyorum ben. Oğlum daha yeni başladık ya. Vallahi hemen birini öldürmüş bu impostor. Arkadaşlar ya çok hızlı. Vallahi ben bu oyunda Emirhan birbirimizi daha çok korumamız gerekiyor. Oğlum 2 kişi ölmüş. Ya ne yapacağız arkadaşlar ya? Vallahi bu sefer kaybedeceğiz gibi hissediyorum. Vallahi ben sarıya verdim Emirhan. Şapkası hiç hoşuma gitmedi. Tam impostor şapkasına benziyor yani.
Vallahi ben mora verdim. Başında Mahmut yok, flamingo var, olmaz böyle.
Ha vallahi turuncuya vermişler arkadaşlar. Turuncu eğleniyor. Allah'ım ya inşallah imposterdır. Ben onu hiç görmedim ama olsun. Belki o imposterdır. Ya değilmiş işte ya. Niye bilmediğiniz adama oy veriyorsunuz? Imposter değil o ya. 2 tane imposter var şimdi. Ne yapacağız ya? Neyse sakin olalım. Başka şeyler düşünelim. Emirhan mesela sana bir şey soracağım. Mahmut böyle sürekli kafanda yani. Senin boynun ağrımıyor mu? Ya da böyle kafan acımıyor mu? Hani Mahmut artık bir git falan demiyor musun hiç ona?
Abla bende ne alıp veremediğin var ya?
Şaka yaptım Mahmut ya. Sen de hemen alınıyorsun valla. Küçücük boyun var zaten. Neye alındın acaba? Yani evet hani benim boyum da uzun değil ama konumuz bu değil yani. Şu an senden konuşuyoruz. Neyse bak burada bugün Tom ve Jerry'nin ikinci bölümü var. Geçen oyundaki birinci bölümüydü. Bu ikinci bölümü. Bu daha heyecanlı geçecekmiş bak. Oğlum Mahmut çok sever. Bunu izleyelim bak hep beraber. Ben de şuradan izleyeyim, siz de oradan izleyin. Vallahi bu Tom var ya, Tom çok fena ya. Gerçekten bu geçen bölümde Jerry çok fenalık yaptı ama bu sefer de Tom çok fenalık. Emirhan kim öldürdü bunu? Imposter dibimize kadar girmiş, haberimiz yok ya. Oğlum kim öldürdü bunu? Nasıl olabilir böyle bir şey ya? 2 dakika arkamı döndüm televizyona, nasıl olabilir böyle bir şey ya? İmpostora bak sen ya, dibimize kadar girmiş, hemen ver oyunu Emirhan Kozifan'a. Hemen ver, eleyelim gitsin ya.
Mahmut bir dur ya, oynama tuşlarla yanlışlıkla kendimize oy verdik.
Ya Mahmut ne yaptın ya? Elin kolun bir dursun ya. Vallahi kaybedeceğiz oyunu şimdi ya. Emirhan hemen birlikte hareket edip kaçmamız gerekiyor bundan. Eğer oyunun sonuna kadar hep beraber gezersek hiçbir şey yapamaz bize. Tamam mı? Sakın korkma bak, ben de yanındayım. Peşimden gel sadece, beni kaybetme sakın. Hep beraber gezeceğiz, tamam mı? Ne oldu Emirhan, bir şey mi söyleyeceksin? Niye öyle bakıyorsun bana?
Hayır, sadece çok özür dilerim.
Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak kimsem, sensizlik gitsin.